Kanal on beş televizyonunda on beş günde bir çarşamba akşamları yayınlanan Özlem Şahin'le Akdeniz'in Sesi programının sponsoru Cennet Vadisi Gözleme Evi'nin sahibi Özay Sakin ve eşi Mediha Sakin, Yörük kültürünün gelecek nesillere aktarılmasına katkı sağlıyor. Kanal on beş televizyonunda on beş günde bir çarşamba akşamları yayınlanan Antalya Erdem Bayazıt Kültür Merkezi'nden canlı yayınla izleyiciye ulaşan Özlem Şahin'le Akdeniz'in Sesi programının sponsoru Cennet Vadisi Gözleme Evi'nin işletme sahibi Özay Sakin, işletmede sundukları hizmetler hakkında Kanal on beş mikrofonuna konuştu. Eşi, iki oğlu ve gelinleriyle aile işletmesi olarak Antalya merkeze yirmi beş kilometre mesafede hizmet veren Özay Sakin, dere üzerine kurulu, şehrin gürültüsünden uzak ve otantik mekanda müşterilerine sundukları ürünlerin lezzeti ve kalitesi hakkında bilgi verdi.
Zamanında çiftçilikle uğraşıyorduk. Sonradan burayı açmaya karar verdik. Ee, yerimiz Antalya'dan yirmi beş kilometre uzaklıkta. Hemen derenin kenarında sular gör, biraz önce de görmüşsünüzdür belki. Ee, suların içinde böyle bir yere açmaya karar verdik. Şu anda da <clears throat> sayılı gözlemecilerden birisi olmaya çalışıyoruz ve öyleyiz de yani.
Doğal ve organik ürünleri müşterilerinin damak zevkine sunan Özay Sakin, Yörük bir aileden geldiğini belirterek Yörük kültürünün gelecek nesillere aktarılmasına katkı sağlamak amacıyla Özlem Şahin'le Akdeniz'in Sesi programının sponsoru olduklarını söyledi. Antalya'da sayılı gözlemeciler arasında yer aldıklarını ifade eden Cennet Vadisi Gözleme Evi işletmecisi Özay Sakin, ürünlerinin lezzeti ve kalitesi konusunda da iddialı olduklarını belirtti.
Tabii katkı olsun. Zaten e, yörük olmamız, yörüklük, e, türküleri çok sevdiğimizden dolayı e, bu programa da bizim de katkımız olsun dedik. Hem reklamımız olsun e, hem de katkımız olsun dedik. Geçen yılda sponsorluğunu yaptık. E, Akdeniz'in Sesi programının, Özlem Şahin'in. Bu yıl da yapıyoruz. Allah izin verirse, bir problem çıkmazsa ileriki yıllarda yaparız. O daha o pişirme, hazırlama taraf, tarafında. Biz de dış dış bölümdeyiz. Tabii iki tane oğlanlarım da var. Onlar da e, bizden sonra, yani biz olmadığımızda onlar da bizi aratmaz. E, müşterilere iyi davranırlar. E, belki bizden daha iyi, daha da bilgili olmaya çalışırlar onlar. Yaparlar da zaten, onlara da güveniyoruz. Tabii iki oğlum var derken burada e, gelin kızlarımız da gü- gücenmesin, oğlanlarım evli. E, onlar belki e, bu röportajı görürler, bizi saymadılar derler. Tabii onların emekleri büyüktür.
Konyaaltı ilçesi Hacı Sekiler Yemişlipınar mevkiinde hizmet verdiklerini belirten Özay Sakin'in eşi Mediha Sakin, Büyük Alan Şenliği'nde tanıştıkları Yörük kızı Özlem Şahin'in hazırlayıp sunduğu müzik programına sponsor oldukları için mutlu ve gururlu olduklarını ifade etti. Lezzetlerimizi tatmak isteyen herkesi işletmemize bekleriz dedi.
Akdeniz'in kızı Özlem Şahin'in programına sponsor olarak katıldık. Hı hı. Devam edeceğiz yine katılmaya. Gel, gelecek yıllarda da devam edeceğiz. Burada bir işletmemiz var. Konyaaltı'nın Hacı Sekiler Yemişli Pınar mevkiinde Hı hı. hizmete vermekteyiz. Herkesi bekleriz. Kültürel de değerlerimizi ileri, ileriki ilerleyen yıllarda torunlarımızın da görmesine, ilerlerde devam etmesi için çalışıyoruz.